Yeah, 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 yeah.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünlük parka gidiyoruz. İzlemek isteyenler izlesin. Skuterla gidiyorum. Haberiniz olsun.
Ben de varım.
Hadi gidin.
Arkadaşlar ben de varım.
Kardeşim de var yanımda. Evet, o da skuterla geliyor. Hadi şimdi izleyin. Gidene kadar burada her yolu göreceksiniz. Gidene kadar.
Haberiniz olsun, ablam yedi yaşında, ben de beş yaşındayım.
Altı oldun ya.
Altı oğlu kardeşimin doğum günü olacak. Siz de kutla, siz de kutlayın. Siz de kutlayın. Altı yaşına gelecek. Girecek. Yani. Bu arada skuterla gidiyorum, haberiniz olsun. Benim artık her zaman videom olacak. İzlemek isteyenler izlesin.
Ormanlı parka gidiyoruz.
Yeah, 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 yeah.
Merhaba yeni gün, umutla dolu. Okula gitmek arkadaşlarla dolu. Heyecan ve çekingenlik içimde var, ama kalbim mutlulukla çarpar.
Yeni ülke, yeni dil öğrenirim ben. Zorluklar olsa da başarırım her şeyden. Batın ata ile tavşanımızla gülüşlerimiz ışıldar evimizde. Sınıfta oturup dinlerim sessizce. Anlamasam da öğrenirim hevesle. Yeni arkadaşlar, yeni hikayeler. Her gün biraz daha açılır çiçek.
Bu bizim ilk benzin aldığım yerimiz.
Oturabilir miyim?
Arabamız yok çünkü bizim.
Ha?
Arabamız olmadığı için yürüyerek gidiyoruz. Bizim skuterımız var bir de.
Ben tuvalet buldum.
Baba ben buradayım.
Otur. Bak senin skuterın okula gidiyor. Kedi.
Aa, skuterımı ver bana.
Annen gelsin.
Bu arada babamla, babamla tuvaletini yapacaktı. Onun için geldik. Bu da benim skuterim, bu benim değil. Onun. Aa,
Otur sadece.
şöyle bakın.
Aa,
<laughs> Bakayım. Bu çok yakınlaştırma. Bu bir azıcık normal. Bu çok uzaklaştırma. Arkadaşlar. Ee, galiba bu bizim evimiz. Yok yok. Değilmiş. Arkadaşlar bekliyoruz. <laughs> Bakalım. Evet. Yaklaştır.
Burada.
Yaklaştırdım. Nerede?
Bakayım ben.
Bak örümcek nerede? Aa, bak. Çok yakışlandı. Çok yaklaştırdı ama böyle. Bu çok, bu uzaklaş.
Arkadaşlar örümceği izliyoruz.
Arkadaşlar o bir öldün mü? Bakın ya hayvan. Neden öldün?
Hala yürüyor.
Ölmedi. Öldü mü? Öldü mü? Nerede? Öldürüm onu. Arkadaşlar bu arada biz Türkiye'den Karadağ'a gelmiştik. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama şu anda beni annem çekecek, sonra ben çekeceğim. Her yeri gezdireceğim size. Hadi bakayım.
Ben söyleyebilir miyim? Parka da geldik.
Tavşan ve kaplumbağa bahçede oynarlarken bisiklet sürmek istiyorum. Batı'nın hayali bisiklet sürerken örümcek beslemek. Esila'nın hayali bisikletiyle tavşan ile gezmek. Bu iki kardeş çok tatlı ve çok akıllı. İki kardeş çok tatlı ve çok akıllı.
Ve her yerde de. Her yerde. Örümcek, ben bunu nasıl ayarlamıştım ya. Örümcek beslemek. Esila'nın hayali tavşanıyla gezmek. İki kardeş çok tatlı ve çok... Arkadaşlar işte bu arada güvercinler de var. Merhaba güvercin. Arkadaşlar dolu burası. Var ya. Bir saat dolu benim. Merhaba köpekçik. Merhaba. Ben şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Herkes parkta oynuyor valla. Ben bunu şimdi size bunları göstereceğim ama izleyin görün. Neyse bakın. Neyse ki. Örümcek istemem. Bir tane çok tatlı çok akıllı. Bu iki kardeş çok tatlı ve çok akıllı.
Çok akıllı.
Tavşan ve kaplumbağa bahçede oynarlarken bisiklet sürmek istiyoruz. Batı'nın hayali bisiklet sürerken örümcek beslemek. Esila'nın hayali bisikletiyle tavşanıyla gezmek. Bu iki kardeş çok tatlı ve çok akıllı. Bu iki kardeş çok tatlı ve çok akıllı. Tavşan ve kaplumbağa bahçede oynarlarken bisiklet sürmek istiyoruz. Batı'nın hayali bisiklet sürerken örümcek beslemek. Esila'nın hayali bisikletiyle tavşanıyla gezmek. Bu iki kardeş çok tatlı ve çok akıllı. Bu iki kardeş.
Artık sürekli beni izleyebilirsiniz çocuklar. Haberiniz olsun. Dün çektim, azıcık çirkin oldu. Ama bugün de güzel olacak. Gelin çok eğleneceksiniz. Karadağ'a gelmek isteyenler gelsin. Bir tane Nina diye birisi var. O da gelsin. O da gelsin. Onunla arkadaş olmak çok istiyorum. O galiba şu anda on bir on iki falan yaşındadır. Ben çünkü yedi yaşındayım. Bu arada arkadaşlar ben bir tane kız izliyorum. Benden bile büyük. Ben kaç yaşın, o kaç yaşındayken ben doğmuşum bile bilmiyorsunuz. O on yaşındayken ben doğmuşum falan. Kız şu anda kaç yaşında haberim yok. Bak orada kedi var. Kedi mi o? Kedi mi o? Kedi mi o? Dur bakayım. Bir yere baka kalmış. Ana kedi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bir de yarın da bir video ama onu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Like.